Allah senin mutlu olmanı istiyor ama sen inatla buna izin vermiyorsun. Acı çekmeyi kendin bile isteye seçiyorsun. Oysa acı ona verdiğin cevap kadar değerlidir. Yaşadığın acı sen onu alıp içinde büyütürsen kıymet görür ve çoğalır, artar. Ama sen ona değer vermez, yok sayarsan acı da çekilip gider. Acının derecesi ona nasıl yanıt verdiğinle yüzde yüz doğru orantılıdır. Kaybettiklerinden vazgeç artık. Kazandıklarına sahip çık. Aksi halde ışığa değil, karanlığa kapılırsın. Karanlık finaldir. İçine girince anlarsın. Unutmak acının en güzel intikamıdır. Bırak artık kapılar mutluluğa açılsın.